You need to protect the hostage. Secure the room.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Rainbow Six videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Frost Trap Glitch nasıl yapılır sizlere onları göstereceğim. İlk olarak Tema Park haritasından başlıyoruz arkadaşlar. Tema Park haritasında ofis seçtiğiniz zaman önünüzde bulunan halı bu glitch yapmak için uygun bir halı. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar mantığımız halıda bir tane oyuk açmak, oyun ortasına metimizi atmak ve üzerine tel çekmekten ibaret. Bunu belli başlı haritalarda, belli başlı yerlerde yapıyorsunuz. Toplam 5 tane harita var, 5 tane yer var. Birinci olarak Tema Park'tan başlıyoruz arkadaşlar.
10 seconds remaining.
Tema Park ofis seçiyorsunuz ve önünüzde gördüğünüz halının belli başlı yerlerine, düzeltiyorum, her yerine oyuk açarak bu şekilde traplerinizi yerleştiriyorsunuz arkadaşlar.
5 seconds. Hostage was not located.
Normalde kapının önüne yerleştiriyoruz trap'i. Düzeltiyorum, camın önüne yerleştiriyoruz. Biliyorsunuz takımda frost olduğunu bilen bir kişi buradan atlarken bu meti kırarak içeri girebiliyor. Fakat burada yapmış olduğumuz zaman yani eskisine nazaran daha az gözüküyor arkadaşlar. Gadget olarak teli seçiyoruz. Dediğim gibi haritanın halının bir yerinde oyuk açıp metimizi ortasına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Tema Park haritasında ofiste bunu bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece ateş etmeniz, yani ateş etmeyebilirsiniz. Dipçikle yere vurarak da yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra üzerine bir tane de tel atarsanız gördüğünüz gibi gayet hoş arkadaşlar. Yani bir kere de fark edilmiyor en azından. Fark edilebilir ama yani dışarıya koyduğunuz trap'ten buradaki birazcık daha zor gözüküyor arkadaşlar. Tema Park haritasında ofis seçiyoruz. Gelelim diğer haritaya. İkinci haritamız arkadaşlar Border. Border haritasında da ofis seçiyorsunuz. Ofisin hemen girişindeki bu halı glitch'imiz için uygun olmalı arkadaşlar. Şimdi ben diğer halılarda da göstereceğim, yapmaya çalışacağım. Onlar da olmadığını göreceksiniz. Bir tane oyuk açıyoruz. Metimizi ortasına atıyoruz.
Down to 10 seconds.
Üzerine gadget'ımız olan teli atıyoruz arkadaşlar.
5 seconds.
Hemen buraya yapalım.
Bomb location secure.
İlk seferde olmayabilir arkadaşlar. İkinci seferde az önceki yaptığımı deneyebilirsiniz. Üzerine telimizi atıyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu halde oluyor mu? Bu halde olmuyor arkadaşlar. Bu hallarda olmuyor arkadaşlar. Border haritasında ofis seçtiğiniz zaman ofisin girişindeki yerde bu işi becerebiliyorsunuz. Deneyelim.
Buralarda olmuyor arkadaşlar. Gösterdiğim gibi. Sadece ofisin girişindeki halıda bu glitch'i yapabiliyoruz. Ve size bir tavsiye daha vereyim. Benim sıkça yapmış olduğum şey, bu kasayı kırıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Ve buradan yaptığımız şey rakibimizin traplerimize takılmasını beklemek arkadaşlar. Takıldığı zaman zaten ses de gelecek. Yan tarafta puan aldığımızda göreceğiz. Hemen çıkıp bulabiliyoruz arkadaşlar. Border haritasında da ofis seçiyoruz arkadaşlar. Ofisin önündeki halı dedik. Gelelim diğer haritamıza.
Need to protect the biohazard container.
Diğer haritamız Skyscraper arkadaşlar. Skyscraper'da yapabileceğimiz yer ise geçiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu haritada en fazla girişlerin yapıldığı yerlerden bir tanesi de Geçiyorum. Burada olmuyor arkadaşlar. Bu ve bu halımızda oluyor. Şimdi nasıl yapacağız gösteriyorum. Standart mantık aynı. Pencereyi aç. Meti koy. Üzerine teli at. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da aynı şeyi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
10 seconds left.
Burada yapmamızın küçük bir riski olabilir arkadaşlar. Çünkü rakibimiz buraya giriş yaptığı zaman patlamanın etkisiyle metimiz yok olacak.
Down to 5 seconds. Op 4 has failed to find the biohazard container.
Bir adım geriye koymanız sizin için daha iyi olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi sadece öndeki bu halılarda işliyor, diğerlerinde işlemiyor arkadaşlar. Yo, arkadakinde de oluyormuş. Bir burada işlemiyor sanırım. Burada birazcık daha belirgin. Dediğim gibi arkadaşlar, bu ve bu halıya koymanız sizin için en uygun olan halılar. Buralarda gösterdiğim gibi olmuyor. İsterseniz deneyebilirsiniz tabi siz de ama yapamadım yani. Dediğim gibi buralarda olmuyor. Skyscraper haritasında Geisha arkadaşlar. Geisha görmüş olduğunuz bu haritalarında, düzeltiyorum, bu halılarında glitch'imiz gayet güzel çalışıyor. Gelelim bir sonraki haritamıza.
Fortify the room. You need to keep the hostage secure.
Dördüncü haritamız Clubhouse arkadaşlar. Clubhouse'u aldıktan sonra bedroom'u seçtiğiniz zaman bu odaya geleceksiniz. Bu halı glitch'imiz için uygun bir halı arkadaşlar. Şimdi burada başka bir şey de söyleyeceğim. Bu hiç kırdıktan sonra buraya dökülen beyazlıklar bizim yapacağımız glitch'in üstüne tuzu biberi oluyor. Şimdi Yerleştirelim. Gördünüz mü? Çok güzel kamufle oluyor burada. Üzerine telimizi atalım. Adamımız buradan düşecek. Bunu kurtarmaya arkadaşı gelecek diyelim.
10 seconds remaining.
Onun için de bir tane buraya atalım.
Down to 5 seconds.
Bakın şimdi. Burayı kırıyor.
Hostage was not located.
Gördüğünüz gibi böyle hiçbir şey belli olmuyor. Şunu görebilirsiniz ama yani şuralara koymuş olduğunuz traplere bakalım hemen. Gördüğünüz gibi bu hatch'i kırıp buraya düşen bu beyaz parçalar, tahta parçaları glitch'imizin tuzu biberi oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu haritada da başka yerlerde aynı mantıkla deneyebilirsiniz. Ama ben denedim. Bir tek burada oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer haritamıza.
Hostage KIA.
Arkadaşlar 5. ve son haritamız Cafe Dostoyevski. Cafe Dostoyevski'de treni seçiyorsunuz. Ve hemen yan odaya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada daha önce gösterdiğim haritalardaki gibi güzel bir şekilde olmasa da hiç yoktan iyidir diyebileceğimiz şu şekilde kenara yerleştiriyorsunuz. Şimdi yani bunu buraya koymanın mantıklı olup olmayacağını siz kararını verin.
10 seconds to insertion.
Ben size glitch'in nasıl çalıştığını, nerelerde çalıştığını göstermek için böyle bir video çektim.
5 seconds.
Tabii ki de bunu buraya koyacaksınız diye bir şey yok. Yani burada gözükmüyor mu?
Good work. Hostage location secure.
Yani bir şuradakine bakın, bir şuradakine bakın. Tabii ki de buradakini tercih edeceğinize inanıyorum. Konum olarak, pozisyon olarak hoşunuza gitmiyor olabilir arkadaşlar. İster koyarsınız, ister koymazsınız. Dediğim gibi Cafe Dostoyevski'de arkadaşlar burada oluyor bir tek. Başkaları koymayı denerseniz olmadığını siz de göreceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haritanın diğer kısmındaki halıları da deneyebilirsiniz. Üst katlara da çıkabilirsiniz. Olmuyor arkadaşlar. Bu haritada bir tek burada oluyor. Dediğim gibi konum itibariyle belki kullanışlı değil bu diyebilirsiniz. Yani ben bunu koyduğum zaman kimse bu trap'e takılmaz diyebilirsiniz. Ama bir tane en azından deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani buradan gelen birisi ilk itibariyle dikkatini burası çekmezse üzerinden geçeceğine eminim. Özellikle son saniyeler kaldığı zaman secure area'da genelde burası tercih edilen bir yer biliyorsunuz. Tabi buraya kalkan bug'ı yapılmamışsa adam gelir. Yani dikkati dağılmış olabilir. Nişan almıştır, odaklanmıştır, son saniyelerdir. Buraya gelip buna basabilir.
Dediğim gibi arkadaşlar, koymak isteyebilirsiniz, istemeyebilirsiniz, size kalmış. Dereceli maçlarda denersiniz, denemezsiniz, size kalmış. Kullanımını etik buluyorsunuzdur, etik bulmuyorsunuzdur, size kalmış. 5 tane harita gösterdim, 5 tane yer gösterdim. Frost Trap Glitch nasıl yapılır size gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkürler.